Herkese merhabalar. Ailecek Mutfaktalar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün cupcake yapacağız ama özel bir cupcake olacak. İyi seyirler diliyorum. Evet, malzemeler: üç yumurta ve e, şeker, bir su bardağı şeker, sıvı yağ, süt, çay bardağı, birer çay bardağı, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı kakao, dört adet ceviz, Hindistan cevizi bir yemek kaşığı ve iki su bardağı elenmiş un, şek-, e, vanilya ve kabartma tozu. Evet, yapımına geçiyoruz. Öncelikle yumurta, üç yumurtamızı
Hı.
ve şekerimizi, hadi Ata Usta çırpmaya başla. Çırpıyoruz.
Hadi.
Çırp bakalım.
Çırpıyorum. Çırpıyorum.
Hı hı.
Hmm. Pa.
Cupcake.
Cupcake.
Evet.
Çırpıyoruz.
Şekerimizi ve yumurtamızı iyicene çırpıyoruz. Sonra sıvılar, yani, e, sıvı yağımızı ve sütümüzü koyuyoruz. Biraz çırpıp
Ondan çırpıyorum.
yavaş.
Böyle süt mü döktün içine?
Sonrasında yoğurdumuzu koyuyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz.
Ben çırpacağım.
Tamam, sen çırp. Evet, şimdi, e, Hindistan cevizimizi, bir dakika atacağım. Hindistan cevizimizi ve cevizimizi koyuyoruz. Sen çırpmaya devam et Atacığım. Çırp bebeğim. Heh, çırp.
Hadi sen de koy.
Tamam, biraz unumuzu koyuyoruz. Kabartma tozumuzu koyuyoruz. Vanilyamızı koyuyoruz.
Unumuzun tamamını koyalım. iki, iki su bardağı unu da koyduk. Tamam, çırpmaya devam et. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Aferin.
Bundan da koy.
Ondan sonra koyacağım.
Hadi koy hadi.
Kek hamurumuzu iyice karıştırdıktan sonra e, biraz ayıracağız. Biraz ayıralım anneciğim bak. Biraz ayıralım. İki renkli kek yapacağız. Heh. Birazını ayırıyoruz. Hı. Buna kakaoyu koyuyoruz. Şu kakao.
Hadi koy, hadi koy, hadi koy.
Tamam. Hadi koy bakalım. Sen koy.
Sen koy.
Heh, koy hepsinin içine. Evet. Tamam. Aferin. Tamam. Karıştırmaya yavaş yavaş devam et anneciğim.
Bu kakao.
Evet, kakao.
Şimdi koy.
Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Ben biraz yardım edeyim mi?
Hayır ben.
İki renkli kekimiz hazır.
Evet, evet,
Şimdi kek kalıplarına koyuyoruz. İlk önce beyaz kekten, sonra kakaolu hamurdan, sonra yine beyaz kekten. Şöyle kürdanla şekil veriyoruz. Hmm. Dilerseniz üstüne böyle parça çikolatalardan da koyabilirsiniz. Bunlar da siyahlı beyazlı olduğu için hoş duracaktır. Evet, keklerimiz pişmeye hazır. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık e, yarım saatte pişer diye düşünüyorum. E, kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, keklerimiz pişti. E, süt koyuyorum üstüne, şöyle iki kaşık, iki yemek kaşığı süt gezdiriyorum. Her birine iki yemek kaşığı süt gezdireceğim. Bu kekin daha e, yumuşak olmasını sağlıyor. Ben keklerime koyuyorum. Bu da bir püf noktası. Evet, yine şeker hamuruyla e, şekillerimizi yapacağız. Açıyoruz şeker hamurumuzu. Evet, şeker hamurumuzu açtık. Şimdi cupcake'lerimiz. Başta sürpriz dedim. Sürprizi hemen söyleyeyim. Ee, Kadınlar Günü sürprizimiz olacak bu e, cupcake'lerimiz. Evet, topuklu ayakkabı figürü de yapıyorum. Cupcake'leri süslüyorum. Şurada da topuklu ayakkabıları yaptım. Şurada. Bunlarla da cupcake'lerimi süsleyeceğim. Evet, keklerimiz hazır. Üzerini süsleme işi kaldı.
Bu şekilde yaptığım şeker hamurları, üzerine e, ayakkabı baskılı e, şeker hamurları yaptım. Burada da e, onları kürdana e, batırıp e, keklerin üzerine sapladım. Şimdi süslemeye geçiyorum. Süslemeden sonra son halini paylaşacağım. Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Evet, bugünkü sürpriz e, cupcake'imiz Kadınlar Günü içindi. E, kadınlarımız çok değerli. E, o yüzden bugün ben de e, bu değeri yaşatmak adına e, kadınlarımıza bir sürpriz yapacağım. E, komşularıma dağıtacağım.